Ben sizin en YouTube'unuzum. Adım Aybars Açıkgöz. Bugün oda oda çekiyoruz.
Vlogu.
Burası
Burada da kardeşimiz Aras var.
Bura kardeşimin yatağı. Birazcık dağınık, kusura bakmayınız. Bunu ben sürpriz olarak aldılar. Bunu da abim hediye etti. Şurada da şimşek var. Bu, ben Galatasaraylı olduğum için bunları yapıştırdım. Şimdi
Çalışma masanı da tanıt Aybars.
tamam. Bunun, burası benim, benim araba koleksiyon yerim. Birazcık dağınık, kusura bakmayın. Burası da özel yerim. Sünnet oldum. Bebeto.
Bir geçmiş olsun alırız.
Bebeto. Bir de biz mavisini aldık. Pembe göndermişler. Hatırladığınız gibi bir tane videoda gart vardı. İşte onun şeyleri. Hepinize
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
evet, doğum günüm oldu tatilde. De o zaman YouTube videosunu açmadım. Ha işte de, de hediyeniz kanala abone olup like atmak olabilir. Hadi bye bye.